Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalefetin ekonomide felaket tellallığı yaptığını söyledi. Sıkıntılarımız var ama önümüzde büyük fırsatlar da var dedi. Avrupa'daki durumu hatırlatan Erdoğan, enflasyonun etkisini sınırladık, Avrupa'da ise insanlar sokağa dökülmeye başladı şeklinde konuştu.
Her ne kadar birileri felaket tellallığı yaparak milletimizin moralini bozmaya çalışsa da Türkiye küresel ekonomik krizi fırsata çevirme konusunda en başarılı ülkedir.
Küresel krizi fırsata çevirmekte en başarılı ülkeyiz dedi. Yeni fırsatlara dikkat çekti.
Enflasyon diye, faiz diye, kur diye sorunlarımız yok mu? Elbette var. Ama elimizdeki imkanlar ve önümüzdeki fırsatlar öylesine büyük ki sadece bunlara takılıp kalırsak ülkemize yazık ederiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ankara'da yurtdışı müteahhitlik hizmetleri ödül töreninde konuştu. Enflasyonun etkilerini sınırlayacak tedbirleri aldıklarını, Avrupa'da ise insanların sokaklara dökülecek duruma geldiğini söyledi.
İşçisinden memuruna, her kesimden vatandaşımızın gelir kaybını enflasyonun üzerindeki ücret artışlarıyla telafi ederek enflasyonun sosyal etkilerini sınırlandırdık. Avrupa'da gıda başta olmak üzere temel ihtiyaç maddelerindeki fiili fiyat artışı ile ücretlere yapılan artış arasında öylesine derin uçurumlar var ki insanlar sokaklara dökülmeye başladı.
Muhalefetin Türkiye'de üretim bitti söylemine de tepkiliydi Erdoğan. Fabrikalar harıl harıl çalışıyor dedi.
Hem çok iyi rekolte elde ettiğimiz hem de verdiğimiz alım fiyatlarıyla üreticilerin yüzünü güldürdüğümüz bir dönem yaşıyoruz. Ülkemizin her yerinde fabrikalar harıl harıl çalışıyor. Kamyonlar, trenler, gemiler, uçaklar mal taşımaya yetişemiyor.
iki bin yirmi üç seçimlerini de değerlendirdi Erdoğan. İttifaklara ve partilere değil, hizmete destek verin tavsiyesinde bulundu.
Sizlerden bir ittifaka, bir partiye, bir isme değil, işte bu büyük vizyona, bu büyük hedeflere destek vermenizi istiyorum.
Erdoğan müteahhitlere küresel piyasada yıllık yetmiş beş milyar dolarlık hedef koydu. Hedefi tutturacağınıza inanıyorum dedi.